Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacan liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum hayrukum li ehlihi ve ene hayrukum li ehli. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem müminler, değerli kardeşlerim, bugün aileyi konuşacağız. İslam ailesini. İslam ailesi müminin dünya hayatındaki cennetidir. Aile yuvasının temeli cennette atılmış. Daha sonra Hazreti Adem Aleyhisselam'la bir yasa işlemesi sebebiyle Hazreti Havva annemiz bu yuvayı cennette devam ettirmişlerdir. İnsanlık ailesi buradan çoğaldı. Allah Celle Celaluhu kurulan bu yuvadaki temel ilkeleri belirlemiş. Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bu ilahi düsturları aileyle ilgili, ailedeki eşlerin birbiriyle olan münasebetlerinde dikkat edecekleri hususları bizlere izah etmiştir. Örneğimiz ve önderimiz olan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bizzat yaşamış olduğu aile hayatındaki örneklikler bizim için en güzel örnektir. Okumuş olduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak Hazretleri Rum suresinde kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için kendi cinsinizden eşler yaratıp aranızda sevgi ve merhamet var etmesi Allahu Teala'nın varlığının delillerindendir buyurulmak suretiyle Altı çizilecek iki hususa işaret etmektedir Yüce Mevlamız. Birincisi meveddet yani sevgi, ikincisi rahmet yani merhamet duyguları ailede vazgeçilmez iki unsurdur. Değerli dostlar, aile kurulur iken söylemiş olduğumuz örfümüzde, adetlerimizde şöyle bir ifade vardır. Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kavli diyoruz. Yani kurulacak ailedeki ilkeleri Yüce Mevlamızın insan fıtratına gizlemiş olduğu o özellikler, yani insanda var olan ve eşine göstermesi gereken hususiyetler ve aileyi oluşturan bireylerin birbirine karşı münasebetlerin ne olması gerektiğini belirleyen hususlardır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatında da Rabbimizin ortaya koymuş olduğu bu ilahi ilkelerin örnekliklerini görürüz. Buradan hareketle insana sunulan en değerli hazinedir aile. İnsanı dünya hayatının en değerli varlığı olarak yaratmış olan Yüce Mevlamız, inişli çıkışlı zorluklarla karşılaşabileceği dünya hayatında sekinet bulacağı, huzura ereceği, sevgi ve merhametle birbirine muamele edecek eşler var etmesi Yüce Mevlamızın insanoğluna vermiş olduğu en büyük lütuflardan birisidir aslında. Dolayısıyla aile Rabbimizin bize bahşetmiş olduğu en büyük nimet iken, dünya hayatında aile yuva kuracak olan insanoğlunun da kuracağı bu yuvadaki ilahi ilkelere dikkat etmesi gerekiyor. Bugün yapılan araştırmalarda maalesef ailede bir yangının var olduğuna şahit oluyoruz. Yapılan araştırmalarda Rabbimizin işaret etmiş olduğu mevedde ve rahme ifadelerinde sevgi ve merhametin var olması gereken ailede boşanma nedenleri arasında %25 oranında bu sevgisizliğin ve bu merhamet eksikliğinin kaynaklandığı ifade edilir. Diğer taraftan aile içerisindeki şiddet, kavgalar ve benzeri ailede olmaması gereken tutum ve davranışlar da geri kalan %25'lik kesimi oluşturuyor. Bu iki sebebi, nedeni ortaya koyduğumuz zaman aslında ailede var olan problemlerin ana kaynağında yuvayı oluşturan eşlerin birbirine karşı gösterecekleri sevgi ve merhamet duygularını kaybettiği anda o yuvanın, ailenin yürümesi, hayatiyetini devam ettirmesinin mümkün olamayacağını çok daha iyi anlıyoruz.
Değerli kardeşlerim, buradan kısaca aile hayatının öneminden bahsederken tabii ki Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatından da örnek vermemiz gerekir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim için en güzel örnek. Onun ahlakı Kur'an-ı Kerim'de övülmüş ve Yüce Mevlamız Ahzab suresinde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizim için en güzel örnek olduğunu ifade etmiştir. Buradan hareketle her alanda bize örnek olan Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatından birkaç kesiti sizlerle paylaşmak istiyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselamın aile hayatına en yakın onu gözlemleyen, 10 yıl hizmetkarlığını yapmış olan Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayetiyle konuyu genişletmek istiyorum, detaylandırmak istiyorum. Buyuruyor ki Enes bin Malik radıyallahu anh, aile fertlerine karşı Hazreti Muhammed'den daha şefkatlisini görmedim. 10 yıl Peygamberimizin ailesini hizmet ediyor, gözlemliyor. Ailedeki var olan birinci duygu olarak sevginin, şefkatin ve merhametin varlığına işaret ediyor Enes bin Malik radıyallahu anh. Bir başka hadis-i şeriflerinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müminlerin imanca en mükemmel olanı, ahlakça en güzel olanı ve aile fertlerine karşı en yumuşak huylu olarak davranandır buyuruyor. Bakınız, gerek okumuş olduğum ayeti kerimede, gerekse Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözlerinden de anlıyoruz ki, aileyi oluşturan bireylerin arasında sevginin, şefkatin ve merhametin var olması kaçınılmazdır. Peygamber aleyhissalatu vesselam sizin en hayırlı olanınız, eşlerine karşı en hayırlı olanınızdır buyuruyor. Bir başka hadis-i şeriflerinde ise sizin en hayırlı olanınız, eşlerine karşı en hayırlı olanınız, ben de aileme karşı sizin en hayırlı olanınızım buyuruyor. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir peygamber, bir devlet başkanının yanında bir insan olarak kurmuş olduğu yuvasında bize örneklik olarak sunmuş olduğu en temel şey, aileyi oluşturan bireylerin yürütecekleri yuvada birincisi sadakat ve akabinde sevgi ve merhametin var olmuş olmasıdır. Şimdi buradan hareketle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onun aile hayatından örnek vermek durumundayız. Örnekler vereceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aile hayatına baktığımız zaman onun örnek bir eş olduğuna şahit oluyoruz. Öyle ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mütevazi bir aile hayatı yaşamış. Evdeyken evin ihtiyaçlarını kendisi gidermiş, eşlerine yardım etmiş, kendi söküğünü kendisi dikmiş, evde hayvan sağlayacağı zaman bizzat kendisi sağmış, ihtiyaç olduğu zaman Eşine, ailedeki var olan diğer bireylere sürekli destek olmuş. Buradan hareketle anlıyoruz ki yuvayı oluşturan eşlerin, ailenin toplu sorumlulukları çerçevesinde yerine getirecekleri vazifelerde birbirine destek olmak, birbirine dayanak teşkil edecek, güç verecek şekilde yardımcı olmaları gerekiyor. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatından paylaşacağımız bir başka örnek, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntılarını, dertlerini, problemlerini ailede çözmüş ve eşleriyle paylaşmıştır. Sözlerimin başında ifade etmiştim. Hayat düz bir yoldan ibaret değil. Allahu Zülcelal Hazretleri o yüzdendir ki sekinet bulacağımız, sükûna ereceğimiz, huzur bulacağımız eşleri yuvada yaşadığımız problemler karşısında birbirimize dertleşelim ve o problemleri o şekilde çözelim diye aile ve yuva kurmayı bize Cenab-ı Hak Hazretleri hususiyet olarak sunmuş. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bir insandı. Kurmuş olduğu yuvada o da problemler yaşadı. Ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaşamış olduğu, ailesindeki yaşamış olduğu problemlerle bizzat kendisi ilgilenmiş, onları çözmek için çaba ve gayret sarf etmiştir. Yani ailede var olan problemleri görmezden gelmek, onlara kayıtsız kalmak, işte bağırmak, çağırmak, halının altına süpürmek, tırnak içerisinde söylüyorum, bu problemleri çözmeyeceği gibi bilakis daha da büyütür. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hane-i saadetlerine geldiği zaman eşi Hazreti Ayşe annemizin ağlamakta olduğunu gördü. Kendisine niçin ağladığını sorduğu zaman Hazreti Ayşe annemiz dedi ki, Fatıma bana hakaret etti dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için nazik bir durum. Bir tarafta sevgili eşi Hazreti Ayşe annemiz var. Diğer tarafta Hazreti Hatice annemizden yadigar kalmış Hazreti Fatıma annemiz var. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma'nın yanına gitti. Olayı bakın ne kadar nezaketli, suhuletli, güzellikle çözdüğüne en güzel işaret olarak kızı Fatıma'ya dedi ki, ey kızım Fatıma, Ayşe'ye hakaret ettin mi? Ettim babacığım dedi Hazreti Ayşe annemiz. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey kızım Fatıma, benim sevdiğimi sen sever misin? Evet, severim babacığım dedi. Benim buğz ettiğime sen de buğz eder misin? Evet, buğz ederim babacığım dedi Hazreti Fatıma annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ey kızım Fatıma, Ayşe'yi ben seviyorum, ne olur sen de onu sev dedi. Hazreti Fatıma annemiz diyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin babamın bu sözünden sonra bir daha Ayşe hakkında kötü konuşmadım demiştir.
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından vermiş olduğumuz bu örnekte olduğu üzere <clears throat> değerli dostlar, her ailede mutlaka problem yaşanabilir, yaşanacaktır. Önemli olan Anadolu tabiriyle nikah esnasında birbirimize söz verdiğimiz eşlerimize, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, kolaylıkta, zorlukta destek olacağımıza, bir ve beraber olacağımıza söz verdiğimiz eşlerimizle yürüteceğimiz hayat yolculuğunda, hayatın bize getireceği her türlü zorlukta birbirimize destek olmak zorundayız. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatında bakınız bir başka örneği Hazreti Hatice annemizden verebiliriz. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cebeli Nur'da kendisine Kur'an'ın ilk ayetleri indiği zaman Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir korku ve ürpertiyle eve geldiği zaman onu ilk teskin eden, onu ilk moral ve motivasyonla destekleyen Hazreti Hatice annemiz olmuş. Onun kimlik ve kişiliğinden bahsederek Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle rahatlatıcı sözlerle teskin etmiştir. Müjdeler olsun. Hayır, Allah'a yemin ederim ki o seni asla mahcup etmeyecektir. Allah Celle Celaluhu asla seni mahcup etmeyecektir. Çünkü sen akrabanı gözetirsin, doğru sözlüsün, işini görmekte aciz olanların yüklerini taşırsın, fakire yardım edersin, misafiri ağırlarsın ve hak yolunda musibete uğrayanlara yardımcı olursun demek suretiyle Hazreti Hatice annemiz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en zor anında ona destek vermiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatından vereceğimiz bir başka örnek, aileyi oluşturan eşlerin birbiriyle münasebetlerine örnek olması adına söylüyorum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinin kendisinden talep ve isteklerini mutlaka yerine getirmiş, onları hoşnut etmiştir. Onların gönüllerini almıştır. Aileyi oluşturan eşlerin birbiriyle münasebetlerinde bu duyguyu asla kaybetmemeleri gerekir. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eve geldiği zaman Hazreti Ayşe annemiz Peygamberimize baktı. Onun sevinçli ve mütebessim bir ifadeyle o hal üzere olduğunu görünce Peygamberimize dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bana dua eder misin? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle dua etti. Ya Rabbi, sen Ayşe'nin gelmiş geçmiş gizli ve açık işlemiş olduğu günahları bağışla dedi.
Bunun üzerine Hazreti Ayşe annemiz bu duayı işitince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek göğsüne başını koydu. Sevinçli bir haldeyken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona hitaben dedi ki, duam seni çok mu sevindirdi ey Ayşe? Hazreti Ayşe annemiz evet ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, vallahi ben bu duayı ümmetim için her namazın arkasına yapmaktayım buyurdu. Bakınız bir başka örnek, Peygamberimizin eşlerinin talep ve isteklerini yerine getirmesiyle ilgili onlarla hayatın her anında bir olma çaba ve gayreti içerisinde olmuş Peygamberimiz. Bir gün İranlı bir komşusu, güzel et yemeği yapan bir komşu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi eve davet eder. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu davete icabet etmek ister ama Ayşe annemize de işaret ederek o da benimle gelsin mi demek suretiyle gideceği yerlerde makul o davetlerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eşlerini de götürmüştür. Buradan da anlıyoruz ki sadece ev hayatında değil, ev dışındaki birçok faaliyetimizde eşimizle beraber onun yanımızda olacağı durumları planlamamız gerekmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatından günümüze örnek olması adına vereceğimiz başka bir örnek, yapılan araştırmalarda boşanmaya dair birçok problemlerin içerisinde eşlerin birbiriyle olan kırıcı sözleri de etkili olmuş. En basit evdeki bir pişen yemeğin tadından tuzundan kavgaların çıktığına şahit oluyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün eve gelir. Eve geldiği zaman hanesinde Hazreti Ayşe annemize sorar, evde yiyecek herhangi bir şey var mı diye. Ayşe annemiz der ki yiyecek herhangi bir şey yok ya Resulallah. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kızmaz, herhangi bir şey söylemez, der ki o halde biz de bugün oruçlu olalım der. Evde herhangi bir şeyin olmaması Allahu Teala'ya oruç ibadetini yerine getirme noktasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir vesile addediyor. Bakınız. Bir gün başka bir zaman tekrar eve geldiği zaman evde ne olduğunu sorduğu zaman Hazreti Ayşe annemiz evde ekmek, hurma ve sirke var der. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gayet kibar ve nazik bir şekilde sirke ne güzel katıktır der. Eline ekmeği alır, sirkeye batırır. Sirke geçmiş peygamberlerin de gıdasıydı der. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sirke olan evde bereket olduğunu söyler. Bakınız, var olanla, mevcut olanla yetinebilme, evde eşinin hazırlamış olduğu sofraya iltifat ederek, güzellikle muamele ederek, herhangi bir olumsuzluğa meydan vermeden var olanla yetinmeyi bilmiş Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Değerli dostlar, örnekleri çoğaltabiliriz. Son bir vereceğimiz örnekle inşallah konuyu tamamlayıp günümüze aile hayatından yansımaları bitirmiş olalım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatında, yuvasında olan çocuklarına karşı sevgiyle, şefkatle, muhabbetle, merhametle muamele etmiş. Hazreti İbrahim aleyhisselam ve evlatları doğduğu zaman sevinmiş, onların vefatlarıyla üzülmüş. Torunları Hazreti Hasan'la Hüseyin'i kucağına almış, onların başlarını okşamış, hatta sırtlarına mübarek sırtlarına bindirmiş. Bir bedevi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bu halde gördüğü anda tuhafına gitse olsa gerek ki Peygamber aleyhissalatü vesselama benim 10 tane çocuğum var, bu şekilde onları sevmedim demesi üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala senin kalbinden sevgiyi, merhameti söküp almışsa ben ne yapabilirim buyurmuştur. Değerli dostlar, sözlerimin başında da ifade ettim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet bir peygamberdi, bir devlet başkanı idi ama o da aile, yuva kurmuş olan bir insandı. Örneğimiz ve önderimiz olan Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koymuş olduğu, biraz evvelki vermiş olduğum örneklerden hareketle Allahu Zülcelal Hazretlerinin fıtratına yerleştirmiş olduğu evlenme duygusu çerçevesinde kuracağımız yuvalarda ilahi düsturları, sözümün başında ifade ettim, Allahu Teala'nın emirlerini ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize örneklik olan aile hayatındaki yaşantılarını örnek almak durumundayız. Böyle davrandığımız zaman, biraz evvelki vermiş olduğum örneklerden de hareketle sevginin ve merhametin olduğu, şefkatin olduğu, karşılıklı saygının olduğu ailede, yuvada burcu burcu mutluluklar kokacaktır. Ama ne zaman ki Rabbimizin ifade etmiş olduğu o mevedde ve rahme ifadelerinde kendisini gösteren durumlar kaybolduğu andan itibaren ailede, yuvada problemlerin ortaya çıkmış olacağını, çıkmaya başladığına şahit olacağız. Yüce Mevlamız bizleri inşallah Rabbimizin koymuş olduğu ilkeler çerçevesinde ailesini, yuvasını devam ettiren, saadetle hayatını, aile hayatını devam ettiren samimi, ihlaslı müminlerden eylesin. Yüce Mevlamız Hazreti Adem'le Havva annemizin arasındaki var olan sevgi ve muhabbeti, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Hatice annemizin arasındaki, Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Fatıma annemiz arasındaki var olan sevgi ve muhabbeti hanelerimize, evlerimize bahşeylesin. Yüce Mevlamız bizleri her iki cihanda aziz eylesin. Yüce Mevlamız kendi rızasına uygun amellerle geçecek bir hayatı ve aile hayatını bizlere nasip eylesin inşallah. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.